Çok güzel bir soru var cevaplamamız gereken. Kök hücre mi, gençlik aşısı mı? Şimdi ikisi birbirinden çok alakasız iki yapı. Evet, sonuçta hedefleri birbirine benziyor ancak ikisi arasında belirgin farklar var. Bir, eğer genç yaşlardaysanız, yani hücre döngünüz yaşlanma noktasına gelmemişse o zaman gençlik aşıları sizin için yeterli olacaktır. Çünkü gençlik aşıları dediğimiz şey vitaminler, amino asitler ve bazen hyaluronik asit kontentleri, çapraz bağlı olmayan farklı moleküler ağırlığa sahip hyaluronik asit içerirler. Ve derinin ihtiyacı olan, yani zaten çalışan bir fabrikadaki ürünleri sağlarlar. Yani siz bir fabrikaya bir ürün çıkartmak istiyorsunuz o fabrikadan. İşte bunlar da ham maddedir. Bu ham maddeleri o fabrikaya sunduğunuzda o fabrika zaten çalışıyorsa yeterlidir. Ancak 35-40'lardan sonra fabrikanın çalışma hızı yataya ve hatta aşağı doğru iniyor. Yani ham madde olsa da içerideki hücre sayınız azalıyor. Hücreler yaşlanıyor. İşte bu noktada daha ileri yaşlarda fabrikayı içeride çalıştıracak olan işçilere daha çok ihtiyacınız var. İşte o zaman da kök hücre devreye giriyor. Yani fibroblastları işçi olarak tanımlayabilirsiniz. İkisinin kombinasyonu 40'lı yaşlardan sonra çok daha etkili olacaktır. Çünkü hem ham madde hem işçiye ihtiyaç var. Ama genç yaşlarda sadece ham madde yeterli. Çünkü zaten sistem kendini çalıştırıyor. O yüzden 40'lardan 45'lerden sonra cilt yapısına göre kök hücre biraz daha ön plana çıkan bir tedaviyken bunun öncesinde gençlik aşılarının yeterli olduğunu söyleyebilirim.